Tekno Caddem'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Onur. Bugün sizlerle arkadaşlar Xiaomi Redmi Note 9'un oyun testiyle karşınızdayım. PUBG oynadım, Call of Duty oynadım, League of Legends Wild Rift oynadım. Aynı zamanda da Otobüs Simülatör oynadım. Bu 4 oyun da telefonu gerçekten zorlayan oyunlar arkadaşlar. Çünkü Redmi Note 9 bu oyunlarda zorlandı. İncelemesini de çeker miyim emin değilim ama ben çekmek istiyorum. Bir yandan da çok üşeniyorum. Aynı zamanda vaktim de yok. Tek başıma çektiğim için videolar aynı zamanda zorlanıyorum. Videoyu aşağıdan benim kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Redmi Note 9'un temel özelliklerinden video içinde bahsediyorum arkadaşlar. Şimdi isterseniz ilk oyunumuz olan PUBG Mobile ile başlayalım.
Ayarlarım HD ve yüksek arkadaşlar. Ultra HD, HDR vesaire açılmıyor, haberiniz olsun. Gerçekçi yapayım. Bir de parlaklığı yükselteyim. Tamamdır. Şimdi isterseniz oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, benim test ettiğim cihazda 4 GB RAM 128 GB hafıza var. Bunun 3 GB RAM 64 GB'lık versiyonu da var. Fakat şunu söyleyeyim, aralarında aman aman bir fark yok. Ama siz 4 GB RAM'li versiyonu almaya çalışın. 3 GB RAM yetersiz olacaktır ileriki zamanlarda. Cihazımızda işlemci olarak MediaTek Helio G85 var. 2 GHz'lik bir işlemci, 8 çekirdek, ARM Cortex A75 ve A55 var cihazımızda. GPU olarak da Mali G52 MC2 ile geliyor. 1000 MHz'lik bir frekansı var. 12 nanometrelik bir işlemci ve 206.000'de Antutu V8 puanımız var. Gördüğünüz gibi gayet akıcı. Ben şahsen telefonun PUBG performansını beğendim diyebilirim. Uzun süreli aman aman bir ısınma olmuyor. Cihaz şu an hala ısınmadı. Onu söyleyebilirim. Biraz PUBG özürlüsü desem yalan olmaz arkadaşlar. Mobilde oyun oynamayı açıkçası ben pek sevmiyorum. Bana zevkli gelmiyor. Bir de PUBG vesaire bana göre hiç değil arkadaşlar. Ben tabii ki de oyun testi yaptığım için indirdim ve oynuyorum.
I play you my favorite songs on a car ride while you list me all the people that left you in your life. Oh, oh. And you'd smoke on your chair while I was trying to sleep. I smell the smoke in the air, but that was normal for me. I didn't know, I didn't know. But now I'm 21, a soul of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At 21.
Feels like I'm 50. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. Like
Evet, gördüğünüz gibi PUBG testimiz bu şekildeydi. Şimdi isterseniz bir de Call of Duty'ye bakalım. Redmi Note 9'un Call of Duty'de performansı nasılmış?
Evet, şimdi Call of Duty oynuyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Telefon kaplumbağa gibi arkadaşlar. PUBG'yi de Call of Duty'yi de bir yılda açıyor. Bakın çok ciddi söylüyorum. Ömrüm bitti, oyun açılmadı yani o derece. Rahat oynayamadım arkadaşlar. Gerçekten rahat oynayamadım. Kasmıyor. Ya aslında nasıl desem ya. FPS düşüyor arkadaşlar. Drop var telefonda. Görüyorsunuz zaten ekrana da yansıyor. 60 FPS yazıyor. Ama 60 FPS değil. Bir de oyunun en yüksek ayarlarda şu an ama aslında ortada yani Redmi Note 9 bu kadar karşılıyor diyor. Sana yüksek ayarda vermiyorum diyor oyunun grafiklerini. O yüzden maksimum orta ayarlarda bu arkadaşlar. Orta ayarlarda fullleyebildiğim kadar fullledim. Oynanmıyor zaten gördüğünüz gibi rahat olmuyor. Çok lag var arkadaşlar. Kafamı çeviriyorum. Bir saniye sonra falan geliyor. Ya da yarım saniye sonra. Adam vurmak vesaire çok zor. Dediğim gibi drop var. Isınmıyor yine. Pili PUBG'ye nazaran daha iyi gidiyor. PUBG çok fena pil yiyordu arkadaşlar. Rahat oynayamadım ya. Başka bir şey demek istemiyorum. Düşük ayarlarda falan oynamanız lazım. Anca öyle kurtarırsınız. Ben şimdi sizi gameplay ile baş başa bırakıyorum.
Evet, Call of Duty performansını gördünüz. Rahat oynayamıyorum dediğim gibi. Şimdi bir League of Legends Wild Rift oynayalım. Bakalım Wild Rift'te performans nasılmış, hep beraber görelim.
Evet, şimdi Wild Rift'teyiz. Wild Rift gerçekten nasıl desem, Wild Rift kanalım vardı benim arkadaşlar. Bunları size söylememiştim. Çünkü iki video çekip bıraktım. Oyunu çok beklentim büyüktü Wild Rift'ten beklentim. Fakat beklentilerimi karşılamadı. Aynı zamanda da bilgisayarda 5,5 yıllık LoL oyuncusuyum arkadaşlar. Onun verdiği de bir sıkkınlık var. Yani 5,5 sene LoL oynayınca bir süre sonra kusuyorsunuz. Her neyse Redmi Note 9'da Redmi Note 8 diyordum az kalsın. Redmi Note 9'da Wild Rift oynamak gerçekten zevkli arkadaşlar. 60 FPS'te bile sorunsuz akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ben şahsen çok memnun kaldım Redmi Note 9'un Wild Rift performansına. Telefonu öncelikle şunu söyleyeyim. Telefonun elde tutuşu oyundayken gerçekten çok güzel. Ne ince bir telefon ne de kalın bir telefon. Orta bir telefon. Kasalarında böyle bir kıvrımlar var. Kalınlaşmalar, inceleşmeler var. Ne bileyim bir kısmı kalın, bir kısmı daha ince. Kıvrımlı aynı zamanda. Ve boy olarak da çok ideal bir boy oyun oynamak için arkadaşlar. Eğer derseniz telefondan çok büyük bir beklentim yok, PUBG vesaire oynamayacağım ama ne bileyim Wild Rift oynarım ya da çok ufak tefek oyunlar oynarım. Genelde sosyal medya falan derseniz Redmi Note 9 ucuz alacağınız en güzel telefonlardan bir tanesi diyebilirim. Amelie'yi izledim. Film indirdim arkadaşlar. Ekranı gerçekten o konuda çok güzel. Bunları aslında incelemede de söyleyeceğim ama burada da söyleyeyim dedim. Çok başarılı Wild Rift'te Redmi Note 9. Çok beğendim diyebilirim. Fakat PUBG ve Call of Duty'de gerçekten berbattı. Kötüydü yani yüksek ayarlarda. Düşüğe alırsanız oynarsınız tabii ki de.
Evet, şimdi isterseniz bir de otobüs simülatörüne geçelim. Herhalde benim için en zevklisi bu. Bir de oyunu oynayalım.
Evet, biraz da otobüs sürelim dedim. Bana böyle oyunlarla gelin arkadaşlar. Bana araba oyunu verin, tır oyunu verin, otobüs oyunu verin. Akşama kadar ben size oyun testi çekerim arkadaşlar. <laughs> Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. En yüksek ayarlarda oynuyorum ve kare hızı da 60'ta. Telefonda ne bir ısınma var, ne bir kasma var, ne bir takılma var. Fakat videonun ortalarına doğru bir saniyelik sağlam bir drop giriyor. Onun dışında kesinlikle hiçbir takılma, kasma, donma yok. Bu oyun rahat oynayabiliyorum. Dediğim gibi PUBG ve Call of Duty'yi hiç rahat oynayamamıştım. Fakat bu oyunda herhangi bir lag vesaire kasma yok. Test arkadaşlar %95 pille başladım. Yani testi dediğim bu oyuna değil, bütün oyunlara %95 pille başladım. Ve şu an oyun testi bitti. Yani şeyi de oynadım, Wild Rift'i de oynadım. %78 pilim kaldı. 40 dakika oynadım toplamda, her oyunu 10 dakika en yüksek ayarlarda. Bence gayet iyi. En çok pil yiyen oyun PUBG oldu arkadaşlar. Onun dışında Wild Rift ile bu oyun pil yemedi. En çok Call of Duty ile PUBG yedi. Şunu söyleyeceğim. Bu telefonun ekranı da benim çok hoşuma gitti arkadaşlar ve ayrıca hoparlörü de gerçekten çok güzel. Ama şunu söyleyeyim, bu telefonun hoparlörüyle ses kasamazsınız. Çünkü tek çıkışı var, mono hoparlör. Çift hoparlör olmadığı için ses kasmak istiyorsanız kulaklık takmanız zorunlu. Gördüğünüz gibi az önce FPS drop girdi. Şunu söyleyeyim, 60 FPS aldım ben oyunu. Dediğim gibi en yüksek ayarlarda ama ne hikmetse 58'den yukarı çıkmıyor. Neyse 58-60 çok fark etmiyor yani.
Evet, gördüğünüz gibi Redmi Note 9 ile 4 tane zorlayan oyun oynadık arkadaşlar. İkisinde zorlandı, ikisini rahat oynattım. En yüksek ayarlarda 60 FPS'te açabiliyorsam eğer oynadım. Redmi Note 9 öncelikle kamerası, hoparlörü, tasarımı ve telefon direkt kendisi çok tatlı ve şirin bir cihaz. Rengi de bu çok güzel bir renk, görüyorsunuz zaten. Redmi Note 9'u ben çok beğendim diyebilirim. Fakat tek eksisi dediğim gibi performans. Sosyal medya için birebir arkadaşlar. Ne bileyim, bir video izlemek için, içerik tüketmek için birebir. PUBG veya Call of Duty gibi oyunlarda bir daha düşünmeniz lazım arkadaşlar almadan önce. Bunun yerine biraz daha performans olarak yüksek olup da bundan birkaç kamerası kötü olan ya da sesi kötü olan, ekranı kötü olan telefonlar var. Onları da öğrenebilirsiniz. Fakat şunu söyleyeyim. Ben sürekli kanalda amiral gemisi inceleyen bir insan olarak, amiral gemisi telefon kullanan birisi olarak Redmi Note 9'u çok beğendim. Redmi Note 9'un fiyatları 2400 liradan başlıyor arkadaşlar. 2650 liraya kadar çıkıyor. Benim incelediğim cihaz dediğim gibi 4 GB RAM ve 128 GB depolama versiyonuna sahipti. İsterseniz 3 GB RAM 64 GB'lık depolama alanını da satın alabilirsiniz. Fakat ben bunu önermiyorum çünkü 3 GB RAM gerçekten yetersiz. Videoyu aşağıdan beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.